Evet dostlar, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz. Şu anda şoka geldik. Şöyle üçlüler gelmiş. Şöyle bakalım. Bir bu var. Şöyle bir set var. Şu var. Sonra şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Şu Porsche'dan var. Zaten şurada bayağı bir hasarlı. Şöyle. Bir de şundan var dostlar. Maalesef bugün buradan bize bir şey çıkmıyor. Şurada da bir şeyler var. Onlara da bir iki dakika bakalım, belki bize göre bir şey çıkar. Kamera düştü. Şöyle bir bakalım. Bunlar kalmış hala. Ha? Acaba almayıp da pişman olduğum araba var mı bakalım. Burada yok. Burada da yok. Yok. Burada üçlüler var. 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 Geç. Yok. Arkadaşlar az önce bir tane şoka girdik. 3-4 tane vardı. Ancak elektrik yoktu. Çok karanlıktı. Zaten bizde olan araçlardı. O yüzden kamerayı da çıkarmadım. Çıkarsam da pek bir şey çekemezdim maalesef. Şimdi 3. şoka ilerliyoruz. Pek bu üçlüler beni mutlu edecek gibi durmuyor ama inşallah mutlu eder arkadaşlar. Hadi bakalım 3. şokta görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir şoktan daha eli boş çıkmış bulunuyoruz. Şimdi durağa geçeceğim. Bir yer var. Oraya gideceğim inşallah. Yani umudumuz oradaki şoka gelmiş olan. Burada birazcık bekledim. Bu bulunduğum bölgede internet problemi vardı. Onunla uğraşıyordu insanlar. Bekledim. Bu fırlatıcılar gelmişti ama maalesef bizim üçlü araç yoktu piyasada.
Eli boş çıktık. Bakalım inşallah Derince tarafından, 60 evler tarafında bir şeyler buluruz. Bugünü boş bir şekilde eve.
Evet arkadaşlar, şok avı bitti. Eve geldik. Yani bir 6-7 tane falan şok gezdim. 2-3 tanesi videonun başında var zaten bildiğiniz üzere. Abi hiçbir şey yok ya. Yani gelmiş ama hepsi bizde olan ürünler. Muhtemelen hiç kimse alamayacak. Yani yeni başlayan arkadaşlar olursa tabii onlar alırlar büyük bir olasılıkla. Ama daha evvelden alan arkadaşlar, daha evvelden başlayan arkadaşları alamayacak. Daha önce gelen ürünler gelmiş maalesef. Yani üzdü bu sefer şok bizi. Geçenki üçlü Matchbox'larda da üzmüştü. İkili Hot Wheels'larda yine üzmüştü. Bir tekli Hot Wheels'larda bizi mutlu etmişti ama ondan önceki bu son birkaç aydır koleksiyonere hiç hitap etmiyor maalesef. Oh, suyumuzu içelim. Ama tabii ki biz bugünü boş geçmeyeceğiz dostlar. Elimde şöyle 6-7 tane, evet 7 tane aracım var. Bu 7 aracı Emre'den aldım dostlar. Takipçimiz benimle aynı yerde oturuyor. Emre diye bir arkadaşımız var. Ondan aldım. Sağ olsun. Güzel araçlar verdi bana. Uygun fiyata da verdi. Kalk bakayım adamım. Eyvahlar olsun. Beyler tor düştü. Bunlar da bayılıyorum. İnşallah yarın da yine canlı yayın yapacağız. Eğer canlı yayında yapmamızı istediğiniz bir şey varsa dostlar, yorumlara da yazarsanız onu da yaparız. Şimdi hemen başlayalım araçlarımızı açmaya. Şöyle bir paketlemişti. Ben açtım tabii ki de. Sağ olsun. Şimdi ben şöyle onun bir paketleme sistemi vardı. Ona göre hop açtım. Bu yan tarafta dizeceğim. Oradan peyderpey alacağım arkadaşlar. Şöyle bir çıkaralım, görmeyin. Ama bir şey diyorum. Mükemmel arabalar aldım. Hani ben öyle düşünüyorum. Sizlerin de öyle düşüneceğinize eminim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum adamım. Sen de gel. Evet. Şimdi dostlar ilk arabamızla hemen başlayalım burada. Şöyle bir adet nedir lan? Bir adet Ferrari F40. Şöyle bakın. Hangi üreticiye aitmiş bu? Burago mu?
Made in Çin diyor değil mi? Aynen. Şöyle bakın arkadaşlar. Burago galiba. Ferrari F40'ımız var. Kırmızı renk. İlk Ferrari'm yanlış hatırlamıyorsam. Evet, başka benim Ferrari'm yok maalesef. İnşallah devamı gelir. Şöyle far detayları. Ferrari amblemi süper. Ferrari amblemi dostlarım. Şuradan ışık. Böyle adam gibi ver ışığını. Şöyle bakın yıldız jantları olsun. Biraz tozlanmış. Bunları sileceğiz. Kamera akıllı ol. Şöyle arka farları da gördüğünüz üzere kırmızı aracın üstüne yine kırmızı farlar ama kabartma şeklinde dostlarım. Spoiler'ı efsane. Tek kapı tabii ki de. Şöyle göstereyim. Marşmiyerleri olsun. Efendime söyleyeyim. Şu rüzgar için yapılan detaylar. Dikiz aynası. Gerçekten mükemmel. Şurada bir üçlü egzoz var. Şöyle gösteriyorum dostlarım. Odaklı adamım. Altında çok bir detay yok. Bu markadan ve bu üreticiden ilk arabam. Hemen şöyle. Buğulanma adamım ya lütfen. Şöyle koyalım. Ve onun peşine de bir adet Hot Wheels. Şöyle büyük bir araç açalım. Mercedes dostlar bu. Şöyle bakın. Hot Wheels'ın Mercedes'i beyaz. Ben böyle büyük arabalara bayılıyorum bildiğiniz üzere. Rescue yazısı. Şurada bunlar stepme galiba. Stepme de deniyor. Şöyle hemen yine içinde gördüğünüz üzere kasası, kolu, molu, oturağı, bir şeyleri, bir şeyleri var dostlar. Çok yakışıklı. Ben bayıldım bu arabaya. Şöyle gördüğünüz üzere. Bence çok güzel. Tam adı neymiş arabamızın? Var mı? Şurada bir yerlerde yazıyor mu? Tam adı arabamızın. Ben şöyle bir köşelerde köşelerde bir bakayım dostlarım. Yani Mercedes-Benz da Unimog da ne yazmış? 1300 galiba, aynen öyle zannedersem. Mercedes-Benz Unimog dostlar, hemen şöyle koyuyorum. Ve bir sonraki canavarımıza da yine geçelim. Bunlar çok tozlanmışlar ya. Şöyle yan tarafta tozunu muzunu alayım. Ben sonra bu arkadaşı cilalayacağım. Evet, şöyle siyah bir adet Renault Forza dekalli, Horizon Forza dekalli dostlar. Demiştim süper araçlar aldım diye. Şöyle spoiler olsun. Pembiş pembiş farları olsun. Bakın. Jantlar efsane. RS01 Xbox yazısı şurada. Dekali.
Renault Sport yazısı. Hemen şöyle bir altına bir bakalım dostlarım. Gördüğünüz üzere Renault Sport RS01 yazısı. Hot Wheels'ın bir arabası. Yani efsane gerçekten. Tekerleri değiştirdik mi premium olmaya aday bir araç. Ağırlığı da çok güzel. Hemen şöyle koyuyorum. Ve bir sonraki aracımıza yeniden geçelim. Bakın yine bir adet Mercedes Benz'imiz var. Unimog. Bunun kırmızısı. Varyant olsun istedim arkadaşlar bu Mercedes'lerden. Bir tane daha bunun değil mi? Bende kapalı sarısı vardı zannedersem. Aynen öyle. Kapalı sarısı vardı dostlar. Şöyle Rescues yazısı. Bakın yakıt deposu şurada. Bunda da var mıydı? Aynen. Bak yakıt deposu detayı olsun. Ve şu detay da çok güzel. Şu yakıt deposu detayı. Bakın şurada bir detay var dostlar. Bu büyük arabalar haşır neşir olan insanlar az çok bilir. Şurası açılır. Sen burada alet edevatın, yani alet edevatın mutfak aletlerin, yemeğin memeğin olur. Burada genelde öğünlerini yerler dostlar. Yine arkası da aynı şekilde aynı detaylar mevcut araçta. Bayıldım ya. Çok güzeller gerçekten de. Hani benim muhtemelen şuna koyacağım. Şuraya koyacağım bunları. Ve vay lele vay lele. Ve bir sonraki aracımıza da ne oluyor lan? Mesaj mı geldi? Bir an sessizlik oldu değil mi? Tam bir aracın üstünü siliyorum da dostlar. Size çok da tozlu bir şekilde göstermek istemiyorum. Şöyle bir adet Viper'ımız var. Yine aynı şekilde Xbox Forza Horizon dekalli, Dodge yazısı, SRT yazısı. Bunun da jantları yıldız dostlar. Bakın spoiler olsun, marşmiyeller olsun, far detayları olsun. Süper ya. Direksiyon solda. Bakın sağ tarafta oturak yok değil mi? Aynen sağ koltuk yok. Sağ tarafta koltuk zannedersem yok dostlar. Bakın. Zannedersem sağ tarafta koltuğumuz yok. Şöyle. Canavar ya. Gerçek bir canavar. Hemen arkasında sizlere şöyle göstereyim. SPT Viper GTSR yazıyor. GTSR artık nasıl okunursa siz okursunuz. Biliyorsunuz nasıl okunuşunu. Bu canavarımı da şöyle bırakıyorum sizlere. Ama arka efsane değil mi ya? Ya bu Harry Potter'ın bu kutularına bayılıyorum. Bayılıyorum dostlar. Ve bir sonraki canavarım yine bir adet Mercedes Benz Unimog. Bu paketli hali var bende. Onu açmadım biliyorsunuz. Bunu aldım.
Dedim ki açığını alayım, bu pakette kalmaya devam etsin. Çamur detayları, sarı renk, şurada bir 300 yazısı. Yine aynı şekildeki detaylar. Keşke şuradakini de, şu stepmeyi de dostlar kahverengi yapsalarmış. Bu stepmeyi de çok efsane olurmuş. Yani gerçek step tekerlerle aynı renk yapsalarmış. Yani efsane bence, mükemmel. Büyük araç deyince yani bayılıyorum büyük arabalara. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ve şunu da şöyle Merso'muzu şöyle, Ferrari'mizi şöyle alalım. Ağzımız alışmamış ki baba. Ne yapak yani. Şöyle, şöyle. Şöyle. Ve son aracımızı da hemen sizlere gösteriyorum. Corvette C7 R. Corvette C7. Şöyle oba. Abi süper ya. Bakın şu hissiyat. İçi pembe. Tam benim hanıma göre dostlar. Bakın jantlara bakın, 5 gol. Ön tekerler küçük, arka tekerler büyük. Şu horizonları yani üçüne de kauçuk tekeri yapıştırdık mı? Yani net bir şekilde premium dostlar. Muhtemelen de ilerleyen zamanda ben bu güzelliği bunlara yapacağım dostlarım. Gördüğünüz üzere. Yine aynı şekilde Xbox yazısı, dekali. Şöyle ya yılan gibi bir şey ya gerçekten. Body kitleri olsun. Marşmiyerler. Bunda dikiz aynamız yok. Yakıt deposu girişi hemen şuracıkta bir yerlerde. Spoilerımız efsane. Şeye de bir boya atılabilir. Ya da buraya bir çıkartma şeklinde far atabiliriz dostlar. Ön tarafa da süper. Yani bence mükemmel arabalar. Evet, şok bizi üzdü ama ben sizi sevindirdiğimi düşünüyorum. Efsane arabalarla sizlerleydim dostlar. Lütfen kanalımıza abone olup beğenip yorum yapıp mümkünse paylaşmayı unutmayın dostlarım. Şu anda 748 aboneyiz değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum ya? Evet. 748 aboneyiz bu videoyu paylaşırken. İnşallah 750'ler, 800'ler, 900'ler bir an önce 1000 abone oluruz dostlarım. Daha iyi içeriklerle sizlerle olacağız. Her geçen gün daha iyi videolar çekiyoruz. Söyleyecek bir şey kalmadı. Şöyle arka tarafımı da yeniden sizlere göstereyim. Şuraya bakın. Bir adet yeni raf yaptım. Oraya şunu düşünüyorum. Şu arkadaşın olduğu yer. Bunlar biraz küçük şey oldular. Tamamen ufak çaplı arabalardan koymayı planlıyorum dostlar. Yani şöyle söyleyeyim. Şu ölçekte, bunun bir tık büyüğü ölçekte araçlar koymayı planlıyorum. Kendim yapıyorum bildiğiniz üzere.
Bu kadar bilgi yeter. İleride belki bir de oda vlog da yapabilirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.